2015'te hükümetten ayrıldınız.
Evet, 2015 Ağustos.
Bu suali şunun için soruyorum. 2015'te işin kötüye gittiği somut olarak belli oluyor muydu? Deprem bakımından, rant bakımından, işlerdeki lagarlık bakımından, yetkilerin tekelde toplanması bakımından.
Tabii ki. Tabii. Tabii tabii.
Çünkü sonuç en feci şekilde depremde ortaya çıktı, o gidişin sonucu. Nereden belli oluyordu? Ne gibi bulgular vardı?
Şimdi benim o günkü sizin arşiviniz çok kıymetli ve geniş.
<laughs> Sağ olun.
Benden daha iyi. Benimle ilgili arşiv, Tabi'nin arşivinde benden daha iyi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Benim o günlerde yaptığım bir sürü konuşma var. Yani 2011-12'den başlayan ama 13, 14, 15'te iyice yoğunlaşan konuşmalar.
Evet.
Şimdi orada mesela diyorum ki, hani tekel dediniz ya, demokrasi diyorum. Eğer hukuk yoksa ülkeyi kaosa götürebilir. Çünkü ülke seçilmişler eliyle hukuk yoksa bambaşka bir yöne doğru gidebilir diyorum. Çünkü hukukun tanınmadığı, anayasanın tanınmadığı, hukukun önemsizleştirildiği, Anayasa Mahkemesi'nin önemsizleştirildiği bir dönemi yaşamaya başlamıştık. Ben onu içeride görüyordum.
Öyleydi, evet.
Bunun için bu konuşmaları yapıyordum. Yani pek çok konuşma var ama her sene bu Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde de ki 5 sene arka arkaya kuruluşundan sonra hep açılış konuşmasını ben yaptım. Öyle istediler. Açılışa davet ettiler. Oralarda bunların o kadar çok örneği var ki. Yani diyorum bakın orta gelir tuzağına düşeceğiz diyorum. Daha yıl 2012-2013. Yani ekonominin zirvede olduğu yıl, milli gelirimizin zirvede olduğu yıl diyorum ki orta gelir tuzağına düşeceğiz. Hukukta ve eğitimde gerekenleri yapmazsak bu ülke orta gelir tuzağına düşecek diyorum.
Bunları Bakanlar Kurulu'nda söylediğiniz zaman Tayyip Bey ne diyordu Başbakan?
Ve oldu. Bakanlar Kurulu'nda söylemenin bir anlamı kalmadığı için ben zaten açıktan konuşmaya <laughs> başladım bunları.
Ha, anlaşıldı, evet.
İçeride konuşmanın bir anlamı yok. Ha ne diyordu? Bazı, yani ben çok eleştirel konuşmalar yaptığımda da en sonunda ne oluyordu? Kendisine böyle bağlı böyle birkaç basın yayın kuruluşu oluşmuştu o dönemde. Akrabaları tarafından yönlendirilen falan. Benim bakanlığın son birkaç yılına bakın. Sayın Erdoğan tamamen %100 kontrolündeki basın kuruluşları bana saldırmaya başladılar o dönemde.
Evet.
Onu da hatırlayalım.
Evet var.
Ha.
Çok ya. Hem köşe yazılarında hem haberlerde, evet.
Yani hükümette başbakan yardımcısıyım. %100 başbakanın kontrolündeki bir basın yayın kuruluşu ve bana saldırıyor yani. Bunları yaşadık. Bildiğiniz gibi değil yani. O günler şöyle basın arşivi artık aslında her şeyi söylüyor. Dolayısıyla zamanında biz bütün uyarıları yaptık. İçeriden uyarılar yaptık. Baktık olmuyor. Kamuoyuna bu uyarıları taşıdık.
Sizin o uyarılarınızı Mehmet Şimşek destekledi değil mi?
Ve bu uyarı tabii ki destekledi. Hükümette olduğu dönemde destekledi uyarıları. Tabii bu şöyle oluyor tabii. Bir hani düşünce oluyor, kanaat oluyor. Bir de uygulama ayrı bir şey. Yani düşünce, kanaat, bir de uygulama.
Evet, tabii tabii.
Yani uygulama çok önemli. Yani bunları kağıt üzerinde evet, mükemmel şeyleri yazarsınız ama uygulamayınca anlamı kalmaz.
Daha önemli, evet.
Dolayısıyla uygulama boyutu çok önemli.
Yani ben 2015 Ağustos'ta ayrıldım. Mehmet Bey sanırım birkaç yıl daha devam etti. Tam onun tarihlerini hatırlayamıyorum yani.
Evet.
Hükümette olmaya devam etti.
2018'de damada teslim
Evet.
Evet.
etti.
Ama tabii çok yalnız yani hani Mehmet Bey ve benzeri görüşte olan arkadaşlar sayıca çok azaldı ben ayrıldıktan sonra.
Sayın Albayrak'a teslim etti.
Sayıca azalınca etkileri azaldı. Yani söylüyorlardı ama söylediklerinin hemen hemen hiçbir faydası olmuyor idi. Dolayısıyla işte hele hele 2017'de anayasa değişikliği, 2018'de de bu yeni sistemle kurulan hükümet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle, hep sistem sistem diyorum ama onu baştan paranteze aldım yani sistem denilen ama tam bir sistemsizlik olanı dönem 2018'de başlamış oldu. Dolayısıyla bu dönemde de artık herhangi bir konuda herhangi bir ciddi başarı mümkün değil. Olmuyor da yani. Yani 4 sene 10 aydır yaşadık. Olmuyor. Yani kimse beklemesin ki ya 4 sene 10 ay boyunca olmadı ama hadi bir 5 sene daha tanıyalım. Belki ikinci 5 sene de olur. Olmayacak.
Evet.
İnan daha kötüye gidecek.
O dönemde sizin meslektaşlarınız Sayın Mehmet Şimşek'in de, Mehmet Şimşek gündemde olduğu için ben de ona referansta bulunuyorum.
Yani evet. Evet. Evet.
Bu yaşadığımız geçici bahar, önümüzde çok büyük sıkıntılar var diye konuşmaları var. O da görmüş ve söylemiş yani.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Evet.
Ben şimdi
Tabii. Özellikle tabii Merkez Bankası ile ilgili baskı, ben ayrıldıktan sonra Merkez Bankası ile ilgili baskı çok fazlalaştı yani.
Evet, Merkez Bankası.
Hele hele ben ayrıldım, bir süre sonra Erdem Başçı da ayrıldı.
Evet.
Ve Erdem Başçı bir bakıma aslında son gerçek bağımsız Merkez Bankası Başkanı idi. O ayrıldıktan sonra ben ayrıldım. Erdem Başçı ayrıldı. Ondan sonraki Merkez Bankası başkanlarının hiçbirisi zaten 5 yılı tamamlayamadı biliyorsunuz.
Tamamlayamadı, evet.
Hepsi baskı altında oldu.
Laf dinlemediler, gittiler.
Evet, laf dinlemediler, gittiler.
Deva geliyor.